Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ya <laughs> bu nasıl bir şey kardeşim yani? Hala anlamıyorum. <laughs> Arkadaşlar birazdan ne olduğunu anlatacağım. <laughs> Hala şokun etkisinde kaldım. Yani nasıl ya? Arkadaşlar o zaman hemen geçelim. Neye güldüğümü birazdan anlayacaksınız. <laughs> Evet. Yine bildiğiniz gibi Hira konusu arkadaşlar. Ben gittim. Videomu yüklemişim ne güzel, tamam mı? Ben onun hakkında güzel şeyler söylüyorum, tamam mı videoda arkadaşlar? Güzel şeyler söylüyorum. O benim arkamdan gitmiş atıp tutuyor. Oldu mu bu şimdi? Gidip arkamdan niye atıp tutuyorsun ya? <laughs> Ya bu nedir yani? Arkamdan gelip gerçekten atıp tutmuş arkadaşlar. Birazdan videosunu da belki izletirim. Benim yani arkamdan atıp tutuyor. <laughs> Çok kötü <laughs> atıp tutmuş hem de. Yok sen beni tehdit ediyorsun. Yok böyle, yok böyle, şöyle böyle. Yok sonra ikna ettim. Şunu aldım, yok bunu yaptım. Yok bunu şey yaptım. Yok bunu yaptım. Yok bunu yaptım. Yok şu şöyle şöyle. Bir sürü şey söylemiş hakkımda. <laughs> İki tane videosunda da aynı şeyi söylemiş. Diğer videosunun sorusuna cevap veriyorum. Soru cevap istedim diye. Yani ben soru cevap çekmedim mi? Arkadaşlar. O beni daha tanımamış. Eski videolarımı izlemiyor ki yani. Eski videolarımda var yani. Birçoğunu yaptım. Bu ne ya? <laughs> Hira senden hiç beklemezdim. Arkamdan atıp tutuyorsun resmen. <laughs> Bu videoda illaki bir cevabın olacak yine belli. Hakaret değil ama nasıl böyle bir şey yaptın? Niye arkamdan atıp tutuyorsun? Sürekli böyle şey olmaz ama. Biz o kadar kanallarımızı birleştirdik. Sen hala gidip benim arkamdan atıp tutamazsın. Yani o kadar kanal birleştirdik. Nasıl anlamıyorum şu anda yani. Nasıl beni hala böyle aldatmaca yaparak şey yapabiliyorsun? Ben kesinlikle senin arkandan öyle şeyler demedim. Tamam demiş olabilirim ama niye beni kötülüyorsun? Benim kanalımın abonesi gidiyor. <laughs> Bana gelmesinler diye mi? Neden kötülüyorsun? Senin zaten bir tane kanalın var. Bilmem kaç abone. Benim kanalımı ver bırak. Tek kanalım var zaten. Senin üç kanalın var ya.
Senin abonen bilmem kaç. Benimki daha altmış üç. Yani bir bırak da yüz olayım yani. Sen de o kadar konuştuk yani. Hatta dur bakayım aktifse gidelim. Bundan senin acısını çıkartacağım senden Hira. Bekle sen Hira. Aktif değil. Hadi. Bunların niye adları yok ya? Buga mı girdi oyun? Beni arkadaşlıktan mı sildin yoksa? Hira. Aha. Hira yok. Hira arkadaşlıktan silmiş. <laughs> Ya bu ne? Niye arkadaşlıktan siliyorsun Hira? Hira yedi altmış altmış bir kırk yedi kaçtı? Kodunu da hatırlamıyorum. Rastgele yazıyorum. Ne yapıyorsun Hira? Yani gerçekten atıp tutmaktan değil, arkadaşlıktan da silmiş. Ya az önce daha video çektik. Nasıl beni arkadaşlıktan sildin? Bir dakika, hatta oyuna tekrar gireceğim. Bir, bir dakika. Hira'nın videosunu izleteceğim şimdi arkadaşlar. Bekleyin. Bak. <laughs> Ya iki tane videosunda da aynı şeyi söylemiş. Yani <laughs> arkadaşlar şimdi birazcık P K X'te böyle sesini kısacağım. Sesi de gelmiyor zaten, ben çevireceğim oraları. Bak dinle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Benim bin yüz abonede çekilişimiz var. Ama e, bu videoda size tatlışla ilgili bir şey anlatacağım.
Tatlışla bir şey anlatmak <laughs> istiyorum.
Zaten benim biliyorsunuz tatlış diye bir arkadaşım var.
Tatlış diye bir arkadaşım varmış.
Biz video atmıştık ama şu an yayınlamadım o videoyu.
Ben yayınladım, sen
Arkadaşlar benim iki tane bir tanesi bilinendi, bakın şimdi bilinmeyen kaldı. Bilinenler, bilinmeyen yerine bilineni koydum.
Ya ben sana zaten o kadar güneş ayıcığımı vermişim.
Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben böyle koydum.
Zar zor da almadın.
Ee,
Yani zar zor almış olabilirsin.
Görev ceza yedik.
Yani ayıcığım, çünkü o zaman tek ayıcığım o.
Görev olarak ceza ayı hediye.
Şimdi takipçim çok şükür, Allah'a şükür ayıcığım var yani.
Ceza olarak da bana iki ayı verdi. Aydan, ayıdan karşı dondurmak yani e, verdim.
Ayıcık verdi. Yani.
Neyse arkadaşlar. Ben ceza verdim. Görev ayı sat, ceza bana ayı.
Bak.
Biraz ısrar et, ısrar et, Israrla çok zor ikna, ikna ettirdim.
İkna ettin.
Bana gün şunu itiraf beni yorumlara tehdit etmiş.
Çok zor ikna etmiş bir de. Allah'tan şey yapıyor. O zaman ben de sen niye ağlayınca ben sana veriyorum da ben ağlayınca sen geri vermiyorsun.
Neyse yazmış ki eğer e, eğer e, şey beni geri vermezsen bir daha seni rezil etmem.
Bak beni de gösteriyor.
Şimdi burada söyleyeyim video oyunu olduğunu. Video.
Ben o zaman anlamamıştım ne yaptığını ama arkamda atıp tuttuğunu bilmiyordum.
Videoyu bugün hayır, yanlışlıkla video çekiyormuş arkadaşlar. Şimdi merhaba arkadaşlar.
Ben o kadar senin arkanda güzel konuştum kız. Nasıl bana bunu yaptın?
Gerçekten, gerçekten bilmiyorum. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Dahası da var ama video yetmeyecek. Bak ne diyor bir de. Bekle.
Arkadaşlar şunları kombin yapayım. Flamingosunu çıkarmış.
He, flamingosunu çıkardı diyor.
Şimdi bir şey var arkadaşlar. Hmm. Ayı, ayısını istiyor kesin.
Ya ben senden niye ayım istedim?
Ama benim bir ayıcım bu.
Verdiğim şeyi tamam alabilirim, isteyebilirim de ben tamam sana zorla mı verdim yani? Benim ayım şu anda çok şükür var dedim gibi. Video konusu ne demişim ben orada sadece. Ayıcığını nereden bileyim? Ben daha unutmuştum onu.
Evet arkadaşlar, şunu yazmış.
Sen nereden <laughs> hatırladın? Daha onu o videoyu dün çektik.
Evet, hemen
Unuttum ya. Sen nereden unutmadın? Neyse.
gerçi yazmış.
Diğer videosunda ben neymiş? Ben soru cevap çekmiyormuşum. Benden niye istedin diyor. Şimdi bu ya bir şey diyeceğim. Bak arkam ben ona o kadar bir de yorum yaptım. Bak hepsini <laughs> kalplemiş bir de. Ben dedim arkamdan atıp tutma. Hira buradayım duyuyorum. Tamam senin olsun. Bana takipçim bir seviye vatçılayıcı verdi. Kötüleme ya. Üzülüyorum dedim. <laughs> Hala <laughs> gitmiş. Ne yapıyor? Arkamdan atıp tutuyor. Gerçekten Hira sana inanamıyorum. <laughs> Yani nasıl böyle bir şey oldu hala inanamıyorum yani. Hira gerçekten niye arkamı atıp tutuyorsun? Böyle bir şey yani neyse arkadaşlar ben şu anda çok üzgünüm. O yüzden Hira'dan artık hesap sorma <laughs> vakti geldi. Ama yani hadi her şeyi anladım da beni niye arkadaşlıktan çıkardın? Yani o kadar arkadaşlık neyim, ne zararım var sana? Yani hala anlamıyorum. Neyse videomuzun sonuna gelelim artık. Hira çok moralimi bozdu şu anda. Keşke izlemeseydim. Hakkımda bir daha kötü yorum yaparsa <laughs> bir daha vallahi video çekmem.
Bu videoyu izle. Seni sürüm sürüm süründürürüm valla. Ama bir daha benim hakkımda kötü yorum yapma. Yani. Hakaret değil ama benim hakkımda kötü niye yorum yapıyorsun yani? Böyle bir şey mi var kardeşim? O zaman ben de sana geleyim yapayım. İstediğim kişiye mi yapacağım? Öyle bir şey mi var ya? Herkes kendi kanalına. Ama o kadar bir de kanalları birleştirdik yani. Nasıl öyle bir şey yapıyorsun sen? Hatta kanıtım da var. Bak videodan kalmak şey burada. Yani aa tövbe tövbe. Ah burada. Yok silmemiş. Hira var ya senin Hira. <laughs> Hira gibi Hira değil. <laughs> Bak Hira. Bir de soru cevap yapma diyor. Ne zaman benim soru cevap yapmadığımı gördün? Pardon. Eski videolarımı izledin mi sen? Arkamda atıp tutuyorsun. Benim iz- onu atıp tutacağına benim eski videomu izleseydin. Arkadaşımız bitmesin de ama yani nasıl arkamdan atıp tutabiliyorsun? Gerçekten böyle bir şey yani katlanamam. Neyse ben artık dayanamıyorum. Videomuzun sonuna gelelim artık. Hira da bu videoyu izleyince zaten pişman olur diye düşünüyorum. Pişman olmazsa yani ben de seni kötüleyebilirim Hira. Benim de kanalım var. Benim de abonem az değil yani. Senin yüzlerce olabilir de benim de yani var yine. yüz abone olamasam da olacağım yani yakında. Sen bekle Hira.